Her sezonuyla gündem yaratan Survivor bu kez yarışma parkurlarından değil kulislerden gelen iddialarla sarsıldı. Yasak aşk söylentileriyle çalkalanan yarışmanın perde arkasında yaşananlar izleyicileri adeta şoke etti. Survivor denince akla ilk gelen şey rekabet, mücadele ve dayanıklılıkken bu kez gündeme gelen olay bambaşkaydı. Efecan Dianzenza'nın bir yarışmacıyla yaşadığı iddia edilen yasak aşk magazin dünyasını adeta alevlendirdi. Sosyal medyada bir anda yayılan bu söylenti sadece Survivor izleyicilerini değil tüm Türkiye'yi ikiye böldü. Peki gerçekten ne yaşandı? Efecan neden eşinden boşandı? Hayatımın en büyük hatasıydı diyen Efecan aslında ne itiraf etti? Tüm detaylarıyla bu çok konuşulan olayın perde arkasına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü Survivor kulislerinden çıkan hiçbir detay bu kanalda gizli kalmıyor. Bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilir. Yorumlarda siz de fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Efecan'ın gözyaşlarıyla yaptığı o itirafın ardındaki gerçekleri birlikte keşfedelim. Hazırsanız başlıyoruz. Survivor yarışmasının heyecan dolu parkurlarının ötesinde her sezon bir de görünmeyen bir hikaye vardır. Bu hikayelerden biri geçtiğimiz sezonun en çok konuşulan ismi Efecan Dianzenza'ya ait. Survivor sahnesinde gösterdiği mücadeleyle takdir toplayan Efecan, yarışma bitmeden özel hayatıyla magazin manşetlerine taşınmıştı. Ortaya atılan yasak aşk iddiası sadece yarışma dengelerini değil kendi evliliğini de alt üst etmişti. Eşi Duygu Çavdar'la on altı yıllık ilişkisi ve sekiz yıllık evliliği bir anda çıkan bu söylentilerle paramparça olmuştu. Herkesin aklında tek bir soru vardı. Bir yarışma uğruna koca bir aile mi yıkıldı? İlk kıvılcım sosyal medyaya düşen birkaç fotoğrafla başladı. Efecan'ın bir yarışmacıyla yakınlaştığı iddia edildi. Fotoğraflar muğlaktı, netlikten uzaktı ama yorumlar alev gibiydi. Bu kadar da olmaz diyenler kadar herkesi insan hata yapabilir diyenler de vardı. Ancak en çok konuşulan eşi Duygu Çavdar'ın sessiz ama sarsıcı açıklaması oldu. Instagram hesabından yaptığı paylaşımda konunun muhatabı ben değilim. Lütfen bana D M ya da yorum atmayın. Bir kızım var ve bu konuda konuşmayacağım. Beni ve kızımı olayın dışında tutun demişti. Bu cümleler bir kadının yaşadığı kırgınlığı, öfkeyi ve çaresizliği aynı anda anlatıyordu. Bu paylaşımın ardından sessizlik dönemi başladı. Efecan yarışmadan döndükten sonra uzun bir süre ortalarda görünmedi. Herkes onun ve eşinin barışıp barışmayacağını merak ediyordu. Ancak boşanma haberi geldiğinde umutlar tamamen tükendi. Üstelik tek celsede boşandılar ifadesi olayın ne kadar ani geliştiğini gözler önüne serdi. Duygu Çavdar sessizliğini korurken Efecan da hiçbir açıklama yapmadan hayatına devam eder gibi görünüyordu. Ama görünüş bazen aldatıcı olur.
Aylar sonra Efecan'ın sosyal medya hesabından yaptığı o açıklama her şeyi yeniden gündeme taşıdı. Hayatımın en büyük hatasıydı dedi. Çok büyük bir pişmanlık yaşıyorum. on altı yıllık ailemi dağıttım. Bu sözleriyle adeta günah çıkardı. Efecan'ın bu açıklaması sadece eski eşiyle ilgili değil, kendisiyle yüzleşmesi açısından da büyük yankı uyandırdı. Çünkü Survivor birçok yarışmacının hayatında dönüm noktası olmuştur. Kimi orada aşk bulur, kimi dostluk, kimi de orada kendini kaybeder. Efecan üçüncü gruba dahil olmuş gibiydi. Yarışmanın temposu, baskısı ve izolasyon ortamı duygusal sınırları zorlamıştı. Bu süreçte yaşanan yakınlaşmanın yasak aşk olarak lanse edilmesi hem Efecan'ı hem de iddiaların diğer tarafını zor durumda bırakmıştı. Ancak Efecan'ın sessizliği uzun sürmedi. Önce paylaştığı melankolik şarkılar, ardından terapiye başladığım açıklaması iç dünyasında büyük bir fırtına koptuğunu gösteriyordu. Efecan'ın itiraf dolu paylaşımları takipçileri arasında farklı tepkilere yol açtı. Kimileri geç de olsa pişman olmuş diyerek empati kurdu. Kimileri ise herkes yaptığı hatanın bedelini öder yorumlarıyla tepki gösterdi. Özellikle terapiye başladım cümlesi onun artık geçmişiyle yüzleşmeye başladığının bir işaretiydi. Bazı takipçiler en azından sorumluluk alıyor, bu da bir olgunluk göstergesi derken bazıları on altı yıllık bir emek kolayca çöpe atılamazdı yorumunda bulundu. Tüm bu yorumların ortasında Efecan adeta kendi sessiz mücadelesini veriyordu. O artık Survivor'ın yarışmacısı değil, kendi vicdanının yarışmacısıydı. Olayın yankıları sadece sosyal medyada değil, Survivor kulislerinde de konuşulmaya devam etti. Yarışmanın yapım ekibine yakın kaynaklar o dönem yaşananların prodüksiyon ekibini bile şaşırttığını iddia etti. Çünkü Survivor gibi izole bir ortamda duygusal bağların hızla kurulması ve sınırların bulanıklaşması sık rastlanan bir durumdu. Ancak bu kez iş dış dünyaya taşmıştı. Efecan'ın yarışmadaki performansı kadar özel hayatı da gündem olmuştu. Duygu Çavdar'ın yaptığı paylaşımın ardından izleyicilerin gözünde Efecan artık sadece bir yarışmacı değil, özel hayatında hata yapmış bir adamdı. Zaman geçtikçe olayın sıcaklığı azaldı ama izleri silinmedi. Efecan paylaşımlarında artık daha sade bir hayat sürdüğünü, ailesine ve kızına olan sevgisini kaybetmediğini sık sık dile getiriyor. Ne olursa olsun bir baba olarak sorumluluklarımın farkındayım diyerek kamuoyuna açık bir özür yayınladı. Bu açıklama eski eşi Duygu'nun sessizliğini bozmadı. Ama birçok kişi belki bir gün affedilir yorumlarıyla umutlandı. Çünkü on altı yıllık bir geçmiş kolay silinmezdi. Yarışmadan sonra Efecan'ın hayatı tamamen değişti. Önceden enerjik, eğlenceli bir karakter olarak tanınan Efecan, şimdi daha içe kapanık bir profil çiziyor. Röportaj tekliflerini reddediyor. Yalnızca sosyal medya üzerinden takipçilerine sesleniyor. Bir paylaşımında herkes bir kere düşer, önemli olan yeniden kalkmak demesi aslında yaşadığı ruh halini özetliyordu. Onun için artık Survivor adası bitmişti ama kendi içindeki ada hala fırtınalıydı.
Magazin kulislerinde konuşulan bir başka iddia ise Efecan'ın Survivor sonrası yasak aşk yaşadığı ileri sürülen kişiyle de artık hiçbir iletişiminin kalmadığı yönünde. Bu durum geçici bir duygusal zayıflık mıydı sorusunu akıllara getirdi. Bazı kaynaklara göre Efecan bu sürecin ardından tamamen kendi kabuğuna çekildi. Spor yapmaya, meditasyon ve psikolojik destek almaya yöneldi. Artık tek hedefi geçmişte kırdığı kalpleri onarmak ve yeniden saygınlığını kazanmak. Bir daha asla aynı hatayı yapmam cümlesi onun bu süreçteki mottosu haline geldi. Bu olay Survivor tarihine geçen en çarpıcı özel hayat skandallarından biri olarak kayıtlara geçti. Çünkü izleyiciler yarışmacıları yalnızca parkur performanslarıyla değil, karakterleriyle de değerlendiriyor. Efecan bu açıdan büyük bir sınav verdi ve şimdi bu sınavdan aldığı dersleri hayatına uygulamaya çalışıyor. Her fırsatta kendimi yeniden inşa ediyorum diyen Efecan pişmanlığını samimi bir dille anlatıyor. Kimse mükemmel değil, önemli olan hatayı kabul edip değişmeye çalışmak sözleriyle takipçilerine adeta hayat dersi veriyor. Bugün Efecan Dianzenza Survivor geçmişiyle değil, yaşadığı pişmanlıkla anılıyor. Ancak bu durum onun için bir son değil, yeni bir başlangıç gibi görünüyor. Çünkü bazen en büyük yıkımlar en sağlam yeniden doğuşların temelini oluşturur. Belki de Efecan yaşadığı bu olaydan sonra gerçekten hayatta kalmanın ne anlama geldiğini anladı. Artık onun için Survivor sadece bir yarışma değil, bir hayat dersi ve o bu dersi en ağır şekilde öğrenmiş biri olarak karşımızda.